Yedinci satırın elemanlarının toplamı kaçtır diyor. Aslında şunu görmemiz gerekiyor. Bakın birinci satır sıfırın sıfırlısı birdir. birin sıfırlısı birin birlisi toplamları iki olacak. ikinin sıfırlısı ikinin birlisi ikinin ikilisi dört oldu. üçün sıfırlısı üç, üçün birlisi üç, üçün ikilisi üç, üçün üçlüsü bir. Bunların toplamı gördüğünüz gibi sekiz yaptı. Birinci satır iki üzeri sıfır, ikinci satır iki üzeri bir, üçüncü satır iki üzeri iki, dördüncü satır iki üzeri üç. Demek ki nokta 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 yedinci satırda iki üzeri altıdan toplamları altmış dört geldi. C şıkkı oldu. Bu arkadaşlar A artı B'nin altıncı kuvvetinin açılımı. Direkt A artı B üzeri altı. Neden? Bakın altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisi, altının üçlüsü, altının dörtlüsü, altının beşlisi, altının altılısı. Yani öyle uydurduğumu zannetmeyin. Gerçekten bundan dolayı ve e, A üzeri altı, B üzeri sıfır, A üzeri beş, B üzeri bir. Gittikçe A'nın azalan kuvvetleri gördünüz mü? B de artıyor. Haliyle A artı B altı olduğu için A on iki, B on beş toplamları yirmi yedi. yirmi yedinin altıncı kuvveti üçün üzeri üç üzeri üçün altıncı kuvveti olduğundan bu üç üzeri on sekizdir. D şıkkı. İki terime düşürmemiz lazım arkadaşlar binom açılımını görmek için. Bu yüzden x kare eksi x, iki x artı bir nedir? X eksi birin, şunu bir sileyim, x eksi birin karesidir arkadaşlar. X eksi birin karesinin altıncı kuvveti olduğundan x eksi birin on ikinci kuvveti olur. Böylece on iki artı birden on üç tane terim vardır. E şıkkı. A kare B küp demiş arkadaşlar. Aslında burada şunu görüyoruz. Eğer A'nın üstündeki sayı bir, B'nin de üstündeki sayı bir ise şu N arkadaşlar bu iki üstün toplamına eşittir. Direkt N'nin iki artı üç olduğunu görmek gerekir. Binom zaten ezbere dayalı bir konu. Böyle ufak ezberleri de bence bilmeniz gerekiyor. Yani yorum zaten ben mümkün olduğunca yaparak anlatmaya çalışıyorum ama binomda arkadaşlar ezber vardır. Dolayısıyla bunu söylemiş olayım. Şimdi artık N'nin beş olduğunu anladık. Peki hangi durumda üçü elde ederiz? Tabii ki R arkadaşlar üç olduğunda. Böylece beşin üçlüsü dört A üzeri beş eksi üçten iki, B üzeri üç olacak. on çarpı on altı çarpı A kare B küp yüz altmış oldu. B şıkkı oldu. Ayrı ayrı toplam var. Hemen binom açılımı toptan yapmayacağız. Ayrı ayrı yapacağız. Birincisinden x küp elde edersek ax küp gibi bir şey. İkinciden de arkadaşlar bx küp elde edersek katsayılar toplamından a artı b çarpı x küp buluruz. Bu yüzden x küplü terim olması için bakın üçün r'lisi çarpı, hani normalde bu yazılır da ben yine de formülle göstereyim size. üçün r'lisi X küp üzeri üç eksi r çarpı eksi birin r'ninci kuvveti bir a x küp olacak. Böylece üçün r'lisi eksi bir üzeri r ve x üzeri dokuz eksi üç r'den bu x küp olması için r kaçmış bakın iki. Katsayısı neymiş böylece? üçün ikilisi üç, eksi birin ikinci kuvveti bir. Haliyle arkadaşlar üç geldi. üç x küp elde ettik birincisinden. İkincisine bakalım şimdi. İkincisinde de aynı şey diyeceğiz. altının t'lisi diyelim bu sefer. R değil de t olsun, karışmasın. altının t'lisi x üzeri altı eksi t çarpı iki üzeri t oldu arkadaşlar. Buradan da yine x küp elde etmek için t kaç geldi bakın üç. T üç ise altının üçlüsü çarpı iki üzeri üç çarpı x üzeri üç. Buradan da yirmi çarpı sekiz çarpı x küpten yüz altmış x küp yaptı. E yüz altmış buradan, üç de buradan toplam yüz altmış üç oldu. X küpün katsayısı E şıkkı. X üzeri yedi ve y küp teriminin katsayısı. Y'den belli olacağı üzere arkadaşlar R üç değil mi? Çünkü biz onun R'lisi çarpı iki x üzeri on eksi r çarpı üç y üzeri r eşittir dediğimiz zaman gördüğünüz gibi y küplü terim olması için r'nin üç olması lazım. Demek ki onun üçlüsü iki üzeri on eksi üçten yedi, x üzeri yedi, gerçekten bak üç üzeri üçten e, bu normal üç üzeri üç, bu da y üzeri üç. Haliyle x üzeri yedi y küplü terimi elde ettik. Onun üçlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyel yani altı, sadeleşti bunlar yüz yirmi geldi. Şimdi yüz yirmi çarpı iki üzeri yedi çarpı üç üzeri üç. yüz yirmi nedir? ikinin kübü üç çarpı beş. Haliyle iki üzeri yedi ve üç üzeri üç ile birleşince ne olacak asal çarpanları bunun? iki üzeri on, üç üzeri dört ve beş üzeri bir. Bir sayının pozitif bölenleri nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Üstü bir arttır, bir arttır, bir arttır. Bunları çarptığımız zaman yüz onmuş E şıkkı. İfadesinin açılımında katsayısı en fazla olan terimde x'in kuvveti kaçtır?
Güldük. Geçin hemen tezgahın başına. Şu anda performans.
Katsayılar toplamı demek x'e bir ver demek. Haliyle x'e bir verince eksi bir, eksi iki artı a'nın yedinci kuvveti. Böylece bu yüz yirmi sekiz ise buranın iki olması gerekiyor. Haliyle a da beş oldu. A beş olduğuna göre x'in artan kuvvetleri demiş. Dikkat. Şimdi önce bir eksi x küp artı üç diye düzenleyelim bunu. Böyle oldu artık a yerine beş yazınca. Şimdi bakın burada X'in artan kuvvetlerine göre dediği için aslında üçün azalan kuvvetlerine göre olacak. Böylece üç eksi x küp üzeri yedi diye yapalım ki bildiğimiz formata dönsün. Zaten bu konu biraz ezbere dayalı. Böylece e, baştan a'nıncı terim demiş. A'yı beş bulduğumuz için baştan beşinci terim, yani R dört demektir. Neden? R artı bir beşe eşittir. Bu yüzden arkadaşlar onu da unutmamak lazım. yedinin dörtlüsü çarpı üç üzeri yedi eksi dört yani üç üzeri üç ve eksi x'in de eksi x kübünde dördüncü kuvveti. Haliyle buradan yedinin dörtlüsü yedinin üçlüsüne eşittir. yedi, altı, beş, altıya bölersek böylece otuz beş oldu. Burası üç üzeri üç yaptı. Buradan da bir üzeri dört geldi. Katsayı ne söyleyebiliriz? otuz beşten beş çarpı yedi üç üzeri üç. Haliyle cevap E şıkkı oldu. Bu binomda biliyorsunuz en önemli şey R'yi bilmek. Haliyle R'yi bilmediğimiz için önce R'yi bulmak için uğraşacağım. Ne yapacağız? altının R'ninci, altının R'lisi çarpı A kare B'nin altı eksi R'ninci kuvveti A B küpünde arkadaşlar R'ninci kuvveti. altının R'lisi dursun. A kare e, üstün üstü çarpılır. A üzeri on iki eksi iki R. Burası B üzeri altı eksi R. Burası A üzeri R. Bu da üstün üstü çarpılır B üzeri üç R. Haliyle buradan on iki eksi R oldu A'nın kuvveti. B'ninki de altı artı iki R geldi. Bu on dörde eşit olmalı. Bu da arkadaşlar sekize eşit olmalı. Yani R buradan gördüğünüz gibi dört oldu. Artık katsayı zaten sadece altının R'lisiydi. altının dörtlüsü de on beş olduğu için cevap C geldi. M üzeri x on dört eksi x verilmiş. Bakın orada şunu söyleyebiliriz o zaman. Yine R'yi bilmiyoruz ya. altının R'lisi M küp üzeri altı eksi R çarpı N kare R ya bu. Şimdi M'nin üstüne on sekiz eksi üç R. N'nin üstüne iki R. O zaman bunların toplamı neye eşit olması lazım? X artı on dört eksi x'ten dolayı on dörde. Böylece R arkadaşlar dört oldu. B'yi istiyordu bizden, yani katsayıyı. Katsayı zaten sadece bu gördüğünüz gibi. altının dörtlüsü on beş C şıkkı. X kare eksi dört x artı dört x eksi ikinin parantez karesidir. Bir de üzerinde dört var. Yani bu x eksi ikinin sekizinci kuvveti oldu. X üzeri dörtlü terimi nasıl bulacağız? sekizin r'lisi çarpı x üzeri sekiz eksi r eksi ikinin de r'ninci kuvveti. Buranın x üzeri dört olması lazım. Yani r dörtmüş. Böylece sekizin dörtlüsü eksi ikinin dördüncü kuvveti x üzeri dört oldu. Bizden bu katsayıyı istiyor. bin yüz yirmi geliyor. Ben uğraştırmayayım sizi bu işlemler neticesinde. E şıkkı.
Şimdi arkadaşlar burada x üzeri yirmi iki elde edebilmek için en baştan söyleyeyim, sonra sebebini söyleyeyim. Buradan x üzeri on gelmeli. Buradan x üzeri dokuz gelmeli. Buradan da x küp gelmeli. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu x'i iki k şeklinde artacak kuvvetleri neden? Bu ikinin katı olacak. Aynı şekilde yine burası üçün katları şeklinde artar. X üzeri üç m diyelim. Bu normal x üzeri birer birer artıyor. T diyelim. Şimdi örnek burası arkadaşlar on olsa, burası da altı olsa, diğerine ne kalıyor yirmi iki olması için? altı kalıyor. Ama burada en büyük kuvvet altı, şey dört. Böylece demek ki biz soldakinden x üzeri onu, sağdakinden x üzeri dokuzu ve en sağdakinden de x küpü kullanmalıyız x'li terim olarak. Bir de arkadaşlar x üzeri on olduğunda mecburen bunun katsayısı bir olur. Neden? beşin sıfırlısı çarpı x üzeri ikinin beş eksi sıfırdan beşinci kuvveti eksi ikinin sıfırıncı kuvveti olduğu için. Burada x üzeri on yapmak için beş olması lazım. Oradan da tabii ki mecburen beş eksi sıfır gelmesi gerekiyor. Yine diğerinde de üçün sıfırlısı aynı şekilde dokuz elde edebilmek için x üzeri üç üzeri üç eksi sıfır ve birin zaten burada sıfırıncı kuvveti bir. Diğerinde de arkadaşlar artık buranın bir olduğunu anladık. Burada katsayı nedir? Bunda da şunu diyeceğiz. üç olması için iki x üzeri dört eksi bir demem lazım. Demek ki o zaman bu dördün birlisi arkadaşlar. Sonra iki üzeri, bu da tabii ki R bir olduğu için bir oldu. Artık iki üzeri üç sekiz. Buradan dört geldi. Sağdakinden iki geldi. Demek ki x küplü terimin katsayısı altmış dörtmüş. Aslında tüm terimde arkadaşlar altmış dört katsayısına sahip oldu E şıkkı. Baştan dördüncü terim ne demektir arkadaşlar? Tabii ki R eşittir üç. Formülde hemen yerine yazıyorum. sekizin üçlüsü çarpı x üzeri beş, sekiz eksi üçten beş. Yine eksi a çarpı x üzeri eksi birin r'ninci kuvveti, yani r'yi üç bulmuştuk. Böylece sekizin üçlüsü sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç faktöriyelden altı. Burası x üzeri yirmi beş. Burası eksi a'nın kübü ve x üzeri eksi üç. Şunlar zaten önemli değil. Soruda katsayı istiyor. Katsayı içinde elli altı çarpı eksi a'nın kübü dört yüz kırk sekiz olmalı. Böylece bunlar sadeleşirse eksi a küp arkadaşlar sekiz oldu. Demek ki a buradan eksi ikiymiş. A şıkkı. Burada arkadaşlar bir tek bir de çift sayı olacak soruda cevap. Neden biliyor musunuz? Örnek göstereyim size. dört ve beşi göstereyim. Çok uzatmadan böyle. Hatta iki ve üç, dört ve beşi göstereyim daha kolay olsun, durun. dördün sıfırlısı, dördün birlisi, dördün ikilisi, dördün üçlüsü, dördün dörtlüsü. Burada farklı terimler hangileri arkadaşlar? sıfır, bir, iki. Neden? sıfır dörde eşit. bir üçe eşit. Böylece üç tane burada gördüğünüz gibi terim var. Bir de beşe bakalım. beşin sıfırlısı, beşin birlisi, beşin ikilisi, beşin üçlüsü, beşin dörtlüsü ve beşin beşlisi. Şimdi dikkat. Burada beşin sıfırlısı beşin beşlisine eşit. beşin birlisi beşin dörtlüsüne eşit. beşin ikilisi de beşin üçlüsüne eşit. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane geldi. O yüzden bulduğumuz cevap çift sayıysa bunun bir fazlası da olur arkadaşlar. sekiz olması için ne olması lazım işte burada? Gerçekten şunu görmek gerekiyor. Ya çift bir sayıdır bu. N artı iki bölü iki arkadaşlar sekizdir. Yani buradan n on dörttür. Ya da n artı bir bölü iki arkadaşlar sekizdir. N buradan on beştir. Neden iki ekledim biliyor musunuz? İlk terimimiz var burada. Sıfırıncı terim birinci şey sıfır yazdığımız zaman birinci terimi bulduğumuz için ikiye böldüğümüzde o zaman bir terim için iki arttırmaya ihtiyacımız var bundan dolayı. Yine aynı şekilde tek olunca da bir arttırmaya ihtiyacım var. Haliyle bir on dört, bir on beş olabilir. yirmi dokuz olur arkadaşlar. Doğru cevap. Biraz böyle ters bir soru ama güzel bir soru. Şimdi biz aslında arkadaşlar müfredat gereği iki terimlerle uğraşıyoruz. Ancak bunu yine üç terimli yapabilmek için mecburen ne diyeceğim? Şöyle y'yi bir terim düşüneyim. iki x kare artı üçü de bir terim olarak düşüneyim, tamam mı? Böylece biz y üzeri beş elde etmek için dikkat! Burada da bir t'ninci kuvvet elde etmek için ne söylüyorduk? Bu üslerin toplamı on olmalıydı, doğru mu? Çünkü bunu bir a gibi düşündüm ben. Bakın şimdi. Ee, bunun üstünde herhangi bir kuvvet yok. iki x kare artı üç normal iki x kare artı üçün birinci kuvveti. Bu yüzden y üzeri bir ile a üzeri birin üstleri toplamı her zaman on olması lazım. Birinden beş geliyorsa öbüründen de beş gelmeli. Demek ki y üzeri beş için öbürü de iki x kare artı üçün beşinci kuvveti olması lazım. beşinci kuvvette üst beş olunca kaç terim oluyordu arkadaşlar? altı terim. Demek ki y üzeri beşli altı tane terim varmış B şıkkı.